Tamam, hazırlığınızı yaptınız mı?
Hadi gidiyoruz biz. Hadi.
Hazırım.
Yar oğlum önden. Yar. Yar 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 yar. Yar.
Oğlum bura değilmiş.
Lan kapalı.
Bura değil.
<laughs>
Ay anasını. <laughs> Ama buradan çıkamayız.
Hangi kapı lan bu?
Dur.
Bura gel gel gel. Gel.
Oğlum buradan çıkacağız.
Oğlum orası değil, orası değil, gel.
Buradan çıkacağız.
Görüm.
Ulan oğlum çok faildi. Çık.
Çık.
Koşuyorum.
Yar ağara yar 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 yar.
Çıkamıyoruz.
Oğlum anketi koysanıza çocuğum. Anketi koyun oğlum. Ulan. Bekle lan. Oğlum anketi koysanıza yavrum. Anketi koyun oğlum. Anketi koyun oğlum. İlla Thor mu çıksın meydana oğlum? Nereye koyayım lan ben bunu? Şöyle koyayım dur. He, diktim oraya. Tişört. Oh! <laughs> Vito çöpe dalıyordu valla. Vito basket oluyordu anasını satayım çöpe. <laughs> Emre manifoldu gören Vito'nun halleri. O ne lan? Şurada.
Biz PD'den çıkana kadar orada kalın malikanede.
Oğlum burada da şimdi böyle yalnız başımıza bir yerden basılacağız anasını satayım. Nerede yaparız ki bu su işini?
Bu arkadaki göle gidelim en iyisi ya.
Ya dur gidelim anasını satayım. Vurdum anasını satayım ya. Vurdum. Vurdum, önüme geleni vurdum.
Yatar çıkarız ya.
Ne yapıyorsa yapsın, sokturtmasın şimdi PD'sine barutuna. Söyleyeceğim bir daha grafitimi silerlerse onların ağzını yüzüne grafiti sokacağım sprey zaten. Görüntüyü görmeye hazır mısınız? Evet, izliyoruz efendim. Ulan suya düşer miyim? Hadi suya düş lan. Düşmedi. Oh! <laughs> Nasıl lan? Oğlum nasıl? <laughs> Nasıl oldu oğlum? Oğlum nasıl oldu lan? Oha, bomba bir şey daha. Ulan anında beni revlediler mi acaba? Zırh da gitmedi, hiçbir şey olmadı.
Allah Allah. Nasıl oldu lan bu?
Durursam diyor üzerinde yanlayacağım diyor. Nasıl dedim patron?
Sakin oldum oğlum artık. İtalya'dan bazı uyarılar aldım.
Desteği yerine yapıştırıyorum patron.
Sakinim artık, bir şey demiyorum. Birkaç aya ben İtalya'da malikanenin ses yalıtımını yaptıracağım.
He.
O zaman oğlum, o zaman Vito Salvatore'yi tanıyacaksınız. Şimdi İtalya'da bana kızıyor bazı tanıdıklarım. O zaman
İşte o zaman
<laughs> ağzına sıçacağım. Annem kızıyor şimdi bağırınca. <laughs> Babam mesaj atmış, oğlum bağırma artık diye.
Laz abi. Ne?
<laughs>
Ne?
Ayşe Salvatore ile Mesut Salvatore kızdı.
Gördün mü? Geçtik de.
Sen bir zıpla abi.
<laughs>
Çık. Çıktım. Patrona ne oluyor? Ne oluyor? Ne bileyim. Sakin sakin konuş.
Taylan fotoğrafı çekin.
Geldim geldim.
Ne diyorsun amına?
Hey.
Beni kendi halime bırak.
<laughs> Oğlum psikolojim bozuldu yemin ederim. Çek şunu ya.
Bence yarın savaş devam ederse patron şey yapalım. Çarpıyoruz. Ha. <laughs> Şey yapalım. Herkes aynı giyinsin. Patron da dahil.
Oh! Gel.
Ne oluyor oğlum?
Onun gözler
Ne oldu lan?
İnin aşağı inin.
Pertingenstraße.
Aşağı inin.
O bayıldı, onun gözler gitti. <laughs> Onun gözler Streisse'ye karıştı arkadaşlar.